Son özellikle son yıllarda e, Bali'ye aşırı bir Türkiye'den de rağbet var. Türk vatandaşları da bayağı buraya gelmeye ve yerleşmeye başladılar. Gelenler de tabii ki e, çeşitli iş yerleri açmaya, hayatlarını idame ettirmeye başladılar. Ama burada Türkiye'den mesela gelen vatandaşların çoğu e, YouTube'dan gördükleri kadarıyla, YouTube'da araştırdıkları kadarıyla buralara geliyorlar. Buralara gelmeden önce lütfen iyice araştırın. Araştırdıktan sonra Bali'ye geldiğinizde, hello, kesinlikle ama kesinlikle Bali'ye geldiğinizde araştırmadan gelmeyin. Ve eğer yaşamak isterseniz Bali'de, thank you. Bali'de, Bali'de yaşamak isterseniz, buraya yerleşmek isterseniz öncelikle ne olursa olsun Bali'ye gelmeniz lazım. En az yirmi gün, bir ay, iki ay buralarda kalmanız lazım. Önce bir tatile gelin. Tatile geldikten sonra Bali'yi iyice her yerini görün, gezin. Kültürünü, doğasını, insanını, tapınaklarını, sokaklarını, trafiğini, yemek kültürünü. Yani size uygun mu değil mi? Yaşayabilir misiniz, yaşayamaz mısınız? Baktınız kendinize evet uygun, yaşayabilirim, kalabilirim, bir şeyler yapabilirim dedikten sonra ki icraatlarınızı yaparsanız daha iyi olur. Evet. Bali'nin yerel halkı arkadaşlar tamamen kendi halinde, hiç kimsenin etlisine, sütlüsüne karışmayan, çalışıp kendi hayatlarını döndürmeye çalışan insanlar. Çok güler yüzlüler, saygılılar. Hani diğer Avrupa ülkelerinden bir tık daha insanlar, buralarda kaos yok arkadaşlar. Ee, insanlar aşırı stresli gezmiyor, aşırı kavgacı gezmiyor. Hani buralarda kavga çıkarmak isterseniz bile kimse sizinle kavga etmez. Çünkü saygı var, sükût var. Buradaki insanlar bu şekilde yaşıyor. Ya ben şimdi ileride bazı yerler var, oraları da göstereceğim size. Buraya gelen insanlar işte kimisi motor kiralıyor bu şekilde. Kimisi araba kiralıyor. Burada yaşayacaksa oturumunu aldıktan sonra, şirketini açtıktan sonra e, araba da alabiliyorlar, motor da alabiliyorlar tabii ki. Bu şekilde de yapabilirsiniz.
Bu sokakta barlar var. Şöyle. Buralarda barlar, tato, tattocular var. Spa salonları var. Restoranlar, kafeler mevcut. Şimdi burada bakın, sivil giyimli spa çalışanları var. Böyle yerlerde masajları profesyonel bir şekilde yapmıyorlar arkadaşlar. Farklı şeyler size teklif edebiliyorlar. Bundan da bilginiz olsun. Elimden geldiğince buraları da size göstermeye çalışacağım. Hatta burada Burger King de var. Burger King. Karşıda mesela küçük balıkların ayakları ve ayaklardaki kabukları temizlediği yer var. Şimdi oraya geçeceğim. Orayı size göstereceğim. Bakın burada turistler ayaklarını sokmuşlar. Temizletiyorlar. Hello. Gördüğünüz gibi. Turistler de çok sıcakkanlılar. Arkadaşlar burada yine karşıda çok büyük bir club vardı, bar vardı. Burada Sky Garden iki bin on bir iki bin on iki, hani pandemiden önceki yıllarda çok çok iyi bir şekilde çalışıyordu. Üç katlı bir yerde. Turistler de çok gel-, thank you. Turistler de çok geliyordu. Yerliler de çok geliyordu. Ama artık, e, geleni gideni bayağı azaldığı için, burası popülerliğini yitirdiği için artık sadece bir, bir katının belli bölümü çalışıyor. Burada arkadaşlar bir anıt var. Burayı da size göstermek istiyorum. Kuta Legian'da. Anıt arkadaşlar, zamanında burada gece kulübü, bar varmış. Burada barın, gece kulübü ve barın önünde bir patlama oluyor.
Patlama olduktan sonra iki yüz iki kişi vefat ediyor. iki bin iki yılında oluyor bu patlama. iki yüz iki kişi burada vefat ediyor. Burayı kilitlemişler. Şu an için girilmiyor. Ben yine bakacağım kapısı açık mı? Burası açık. iki bin iki yılında oluyor bu olay. Ee, burayı anıt yapmaya karar veriyorlar. iki yıl bir tamirat ve tadilat sürecinden sonra iki bin dörtte burayı anıt olarak açıyorlar. Burada da vefat eden işte Avustralyalı, İtalyan, Alman, Kanada, Afrika, Brezilya, Yunanistan, Swiss, Finlandiya, Amerika birçok vatandaşların da böyle ülkeleri yazılı bir şekilde, isimleri yazılı bir şekilde anıtta da belirtmişler. Karşıda da kafeler var arkadaşlar. Kafeler, barlar. Biraz kenardan alalım. Tam görünsün. Yine Bali hakkında sormak istediğiniz, öğrenmek istediğiniz şeyler olursa lütfen yorumlarda belirtin, yazabilirsiniz, sorabilirsiniz. Görüşmek dileğiyle.